Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Filistin tutumu İsrail basınını rahatsız etti. Türkiye aleyhine paylaşımlar yapan İsrail basını, kin ve nefretini arşa çıkardı. Kahramanmaraş merkezli asrın felaketini gündeme getiren İsrail'e ait kanallar, bir sonraki depremi bekliyoruz şeklinde skandal ifadeler kullandı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'e katliamı durdurması için çağrı yaparak Türkiye'nin Filistin halkının yanında olduğunu açıkladı. Bu çıkışlar, Siyonist terör devleti İsrail'de büyük rahatsızlık oluşturdu. İsrail medyası, kendilerinden yana tavır almayan Türkiye aleyhine paylaşımlar yaptı. Türkiye'nin hedef alındığı paylaşımda, kin ve nefret dolu ifadeler kullanıldı. Kahramanmaraş merkezli asrın felaketini gündeme getiren İsrail'e ait kanallar, bir sonraki depremi bekliyoruz şeklinde ifadeler kullandı. 11 ilimiz vuran, 50 binden fazla vatandaşımızın vefat ettiği depremler üzerinden yapılan bu alçakça paylaşım, İsrail'in katliam ve vahşet üzerine kurulu devlet politikasının bir kez daha kanıtladı.